elli dördüncü sorumuz. Üslü ifadeler etkinliği yapmak isteyen Emre öğretmen kartları getiriyor diyor. Yukarıdaki kartları bir kez kullanılarak negatif sayılar, negatif sayılar taban, pozitif sayılar üst olacak biçimde iki tane üslü ifade yazmasını istemiştir. Üslü ifadelerin toplamını alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir diyor. Negatif sayıları taban yazacağız. Ee, bunlardan şöyle düşünelim. Ee, en küçüğünü elde edebilmem için tabanı eksi beş, e, üzerini de e, dört alamam. dört alırsam e, pozitif bir sayı olur. üçü alalım üzerine de. Eksi beş üzeri üç eksi yapacak. E, beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beşten ne yapar? E, eksi yüz yirmi beş. Başka hangisini küçük yapabilirim? E, şimdi eksi ikiyi seçip e, üzerine ikiyi seçebilirim veya e, eksi biri seçip üzerine ikiyi seçebilirim. Tabii ki eksi biri seçip üzerine ikiyi seçtiğimizde e, buradan artı bir gelecek. E, en küçüğünü bulmuş oluruz. E, eksi yüz yirmi beş artı bir ne yapar? Eksi yüz yirmi dört yapar. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.